Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Mardin güvercinlerden Arap ayna kuyruk ve yavru çakmaklıyı birlikte uçuracağım. Maviyi biliyorsunuz sürekli çatıya atıyordu, o yüzden bir süre uçurmayacağım. Ardından da diğer kümese bakacağız. Orada yeni yumurtalar var. Bakalım hangi kuşlarımız yumurtlamış, sürprizler var. Sonrasında diğer kümese bakacağız. Yalnız bu kümeste çakmaklıyı ilk defa Arap ayna kuyruklu uçuracağım. İnşallah bir kaza bela olmaz. Bayağıdır uçurmuyorum onu da. Çok fazla uçurmayacağım. Bir süre uçtuktan sonra direkt yere kuş açacağım ve yere indireceğim. Bir bakalım nasıl uçacaklar. İlk önce onu bir görelim. Arkadaşlar birazcık rüzgar çıktı. Az önce yoktu. Hafif bir rüzgar var ama bir bakayım, daha da artarsa hemen açacağım kuşları yere. Arap ayna kuyruk burada.
Evet arkadaşlar, rüzgar şiddetini artırdı. O yüzden kuşları açacağım yere. Kuşları kaybetmeyelim bir de. Evet, hava birden yönünü değiştirdi. O yüzden güvenemedim. Bir rüzgar çıkıyor, bir sakinleşiyor. Şu an sakin hava. Ama yukarısı galiba rüzgar, çünkü kuşlar uçamıyorlar. Arkadaşlar bu arada Bekçi Dayı'ya yaptığımız sürpriz videosunun altına yaptığınız yorumlardan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten efsane yorumlar yapmışsınız. Bekçi Dayı'yı hep birlikte mutlu ettik, sevindirdik ve bunun devamı geliyor. Videomuzu izleyen birisi çok güzel bir destekte bulunacak Bekçi Dayı'ya ve ilerleyen zamanlarda bunun videosunu da çekeceğiz. Evet, mavimiz bayağıdır uçmuyor. Yavrusu var biliyorsunuz. Daha doğrusu yumurtası var. Tek bir yumurtaları var. İnşallah güzel bir yavruları olacak. Evet, şimdi buradaki kuşlarımıza bir bakalım arkadaşlar şöyle yakından. Mirolarımız burada. Bazı arkadaşlar diyor miroları makasla falan ama alıştılar. Biraz güzelleşmeye de başladılar. Kuyrukları falan uzasın, daha da güzelleşecekler. Şurada bir dumanlımız var. Bu uçan sabunimiz efsane bir sabuni. Hemen hemen tüm kuşlarımız burada. İçeride kuşlarımız var. Postalar var biliyorsunuz. Gelin onlara da bir bakalım. Postalarımız burada. Arap ayna kuyrukların anne babası burada.
Evet, bu mavi kuşumuz biliyorsunuz çok güzel uçuruyorduk. Yalnız hep çatıya atıyor. Güzel seferler yapmaya başladı. O yüzden bir süre dinlendiriyorum. Şu çatı alışkanlığını unutsun diye. Ardından tekrar uçurmaya devam edeceğiz. Şu dumanlıyı merak ediyorum ama daha çok küçük. Bu havalarda kaybolur kesinlikle. O yüzden biraz bekliyorum. Bugün ayna kuyrukla çakmaklı da bir yere konmadan direkt yere geldiler. Şu an öncelik verdiğim kriter bu. Bir de bir soru sormak istiyorum. Bu Arap ayna kuyruklarla ilgili çok fazla talep geliyor bana. Yani yavrularından istiyorlar. Bende de az var. Herkese yetecek kadar yok. Neden özellikle Arap ayna kuyruk? Bilmiyorum. Yani benim göremediğim, gerçi çok fazla bilgim yok ama bir şey mi var? Çok güzel kuş olduğu söyleniyor. Yani bunu neye göre anlıyorsunuz? Neye bakıp karar veriyorsunuz? Bilen varsa bunu da yorumlarda yazarsa sevinirim. Şimdi bunları bir yemleyelim. Kümeslerine koyalım ve dönek güvercinlere bir bakalım. Makaracılara bakalım. Diğer kümeste neler oluyor. Ben uçurmayacağım dedim ama kendi kendine uçtu. Güzel bir kuş. En azından kendi kendine uçtu ve direkt yere indi. Biliyorsunuz bu çatıya iniyordu sürekli. Çok güzel taklalar atıyor, seferler yapıyor. Ama en azından bu seferlik direkt yere indi. Ve kuştaki uçma isteğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben kaldırmadan kendisi uçuyor. Çatı alışkanlığını da sökersek bence o iş olur.
Arkadaşlar bir de Instagram ve Messenger'dan yazılan mesajların hepsine cevap veriyorum. Yalnız bazen gecikebiliyor. O yüzden kusura bakmayın çünkü çok yoğunum. Kaç aydır tıraş olmaya dahi gidemiyorum. Ancak bugün gideceğim ve tıraş olacağım. O yüzden kusura bakmayın. Yani bazen bir iki gün geç dönüyorum. Biliyorsunuz Ankara'ya gittik geldik vesaire. Buradaki işlerimiz var. Video çekiyoruz. Diğer işlerimiz çok yoğunuz. O yüzden tekrar kusura bakmayın ama er ya da geç geri dönüyorum ve cevap yazıyorum herkese. Bir de çok fazla kuş isteyen var ama elimdeki kuşlar belli, sayılı. O yüzden onlar da kusura bakmasınlar. Bu arada tam 15.000 kişi olduk. Çok büyük bir aile olduk. Ve bunun gücünü de hep birlikte bir önceki videoda gördük ve daha da görmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu taraftaki kuşları besledik. Şimdi sıra burada. Aslında dönekleri uçuracaktım bugün. Yalnız hava çok rüzgarlı, o yüzden bugün kuş uçurmayacağım. Şöyle bir çıkartalım dışarıya. Arkadaşlar şimdi buradaki yumurtaları göstereceğim size. Burada Trakya makaracılarının iki tane yumurtası var. Burada döneklerin bir yumurtası var. Burada da şebapla posta eş tutmuş, onların bir yumurtası var. Yalnız şöyle bir şey yaptım ben. Aslında dönekler iki tane yumurtladı. Aynı anda şebapla posta da eş tutmuş, onlar da yumurtladı. Ve ben şebap ve postanın yumurtalarını altından aldım. Dönek güvercinlerin yumurtalarını da paylaştırdım. Yani şu an posta güvercini de dönek güvercinin yumurtasına yatıyor. Dedim birer tane daha iyi çıkartırlar ve daha iyi büyütürler. Daha önce biliyorsunuz dönekler yavrularını çıkartamamıştı.
Birkaç kere denediler, çıkartamadılar. Çıkan yavrulardan bir tanesi öldü. Zaten bir tane çıkardılar daha önce. O yüzden hazır şevapla postada eş tutmuş, aynı anda yumurtlamışken normalde ben eşlerini ayıracaktım. Ama böyle bir şey denk geldiği için hiç bozmadım. Ve yavrunun birini eğer çıkartabilirlerse şebap ve postaya büyüttüreceğim. Diğerini de dönekler çıkarabilirse kendileri büyütürler ve iki tane döneğimiz olmuş olur. İnşallah bir sorun olmaz. Aynı anda yumurtladıkları için bir sorun olacağını düşünmüyorum. Daha önceki yorumlarda vesaire gördüğüm ve duyduğum şeyler bu yöndeydi. İnşallah öyledir. Şimdi karınlarını bir güzel doyuralım. Arkadaşlar bu kümes artık Mardin kümesi biliyorsunuz. Ve buraya tam karar veremedim. Ama büyük ihtimalle dönek, Adana güvercini, dönek ve kelebek tarzı kuşlar olacak. Trakya makaracılarında hala deniyorum. Hala ısrar ediyorum. Çünkü Trakya'da yaşıyorum. Ve Trakya'ya özgü kuşlar. Çok fazla bir verim alamadık. Güzel, keyifli uçuşlar izletemedik ama bakalım şu son yavrular da bir çıksın. Büyük ihtimalle burayı sadece dönek güvercinine ayıracağım. Çünkü dönek güvercinleriyle Adana güvercinleri bir arada yaşıyormuş. Hatta dönek güvercinlerin uçmasını sağlıyorlar. Kelebekler de birlikte yaşıyorlarmış. Bilmiyorum, kelebek, geçen birisi şöyle bir tabir kullandı. Kelebek döneğin kötü dönenidir dedi ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ben kelebek daha önce besledim. Çok dönüşü falan yoktu. Göremedik. O yüzden tam da bilgi sahibi değilim. Bir kelebek videosu da çekemedik. Birkaç kişi var, bir türlü denk gelemedik. Onlar müsait oldu, biz müsait olmadık. Biz müsait olduk, onlar müsait olmadı ama en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bunları da yerine bir koyalım. Bu kuşları içeride yemliyorum genelde arkadaşlar. O yüzden içeriye çok alışıklar. İnşallah güzel yavrular alacağız. Şu dönekler çıkarsa efsane olacak. Bir türlü yavru alamamıştık ama inşallah en kötü ihtimalle posta ve şebap çıkarır diye düşünüyorum.
Kendileri daha önce çıkaramadılar çünkü kendilerine pek güvenmiyorum döneklerin. Yavru konusunda pek iyi değiller. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yakında çok sürpriz bir video daha geliyor Bekçi Dayı ile ilgili. Yani şu anda en son çektiğimiz videodan muhtemelen 3-4 kat daha büyük bir sürpriz. Ve çok yakında videosunu çekeceğim ve yayınlayacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.